Şimdi bizim Ovacık'ta adliye yoktur biliyorsunuz. Yani bunu biz emniyet birimimize müracaatımızı yaptık. Biz muhtarın da kırdığını bilmiyorduk. Yani acaba kim kırdı?
Ha, önce bilmeden yapıldı, anladım.
Tabii yani altından muhtar bey çıktı. Şimdi arkadaşlar herkes görevini yapacak. Muhtarın sorumlulukları, muhtarın görevlilikleri bilecek. Bilmiyorsa öğrenecek. Biz oranın merdiveni ile ilgili ve oranın korkulukları ve merdivenin üst kabinini yapmak için projemizi yaptık. Malzemelerimizi tedarik ettik, tekliflerimizi topladık. Muhtarımız da bunları bildiği halde, gitmiş oraları yıkmış, geçirmiş. Bizden herhangi bir izin almaksızın. Biz tabii ki burada hizmet için varız. Muhtarımız da hizmet için var, belediyemiz de hizmet için. Ama bu memleket kanunlarla yönetiliyor, yasalarla yönetiliyor. Yani izin almadan o zaman herkes çıksın, bir yerleri kırsın, geçirsin. Bize bu ters geldi. Olmasaydı iyiydi ama oldu. Şimdi arkadaşlar, burayla ilgili bize hiçbir talep gelmedi biliyor musunuz? Yani buranın yapımıyla ilgili ne muhtarımızdan ne oradan biz kendiliğimizden o projeyi yaptık. Biz görüyorduk onu ama hava muhalefetleri biliyorsunuz bizim burada rakım çok yüksek. Her zaman her ayda her istediğiniz işi yapamıyorsunuz. Biz kıştan bunun projesini yaptık. Kış ayından başladık. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Çünkü orada vatandaşlarımızın çıkmasında, inmesinde merdiven standartlara uygun olsa bile üzeri kapanmadığı müddetçe kış aylarında vatandaşların inilmesi, çıkmasının sıkıntılı olduğunu gördük biz. Onun projesini yaptık, hallettik ama işte bizim muhtarımız biraz <laughs> öyle olabilir.
Bir iletişimsizlik oldu diyelim öyle.
Biz hani ilk başta kimin de olduğunu bilmiyor. Emniyete başvurduk. Bir araştırmamızda muhtar bey çıktı altından. Olabilir. Bakın arkadaşlar biz burada ilçemize hizmet verme noktasında muhtarımızla el birliğiyle devam edeceğiz. Burada hiç kişisel bir sıkıntımız yoktur. Öyle bir şey olamaz zaten. O muhtar da devletin muhtarıdır. Belediye başkanı da devletin belediye başkanıdır. Yani her şey hukuk kuralları şeyinde çerçevesinde yürüyecektir. Bizim kimseyle alıp veremediğimiz yok. Ama benim sadece ricam herkes sorumluluk alanını bilsin. Ona göre hareket etsin. Bilmiyorsa öğrensin. Asla olamaz. Bu işlerde kırgınlık yok. Yok. Bizim muhtarımızda da bir alt niyet olarak ben aramıyorum yani ama şimdi muhtarımız deneyimli muhtar. Yani 3 yıldan beri muhtar. Bir yeri kırarken bir üst birimin doğru mu değil mi veya izin alması gerektiğini bilmesi lazımdı. Ha, bir oldu. İş yargıda inşallah yapacak bir şey yok.